Kanka valla benim haritada bir tane gördüğüm işaret Georgopol'un evleriydi o kadar.
Bir daha söyle. Bir daha söyle komple.
Hadi gidelim.
M7'yi aldın mı sizler?
M7 mi vardı bunda?
Dikey var elimde. Dikey var elimde benim.
Hop, tamamdır.
4x dikey hazır.
4x'im var kardeşim. Lan Tuğba açayım işini ya ben.
Ha, kanka çanta aldım.
Aa.
Ya hak.
Bir. Bas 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 bas.
O size ne oldu?
Oha ne oldu lan?
Size
Ne oldu? Bir şeyler oldu da neyse boş ver.
var ya çarpıldınız abi an benim ekranda.
Gidin ben gidiyorum. Ne?
Etraftan bir dolaşsana, bir baygın alacağım kanka.
Aha tamam aldım şu an baygın. Ha burada araba varmış, niye almadınız? Baba biz de bu taraftan girelim.
Ya hak diye girdik şu anda.
Aynen.
Yok.
Kaçtı.
Kaçtı mı? Nasıl düşmedi? Lan nasıl düşmez?
Sen vurayım mı?
Ya canı yok. Yok düştü diye bıraktım.
Kanka sana bıraktım onu. Ben vuruyorum da vurmuyorum şu an onu. Size.
Ha?
Bana çok açık vurmuyorum kanka ona.
Tamam kanka bir dakika can basayım. Canı var ya yok ya. Düştü diye bıraktım valla. Benim.
Bak hemen şurada vur.
O değil de adamın yeleği paçavraymış ya adamın yeleği.
Tam da yumruk attılar diyor.
Annem beni yumrukladılar diyor bence.
<coughs>
Yelek bir bir görürsünüz o üstü alabilirim.
O eve bak.
Aha üstümde. Üstümde 3 ses var. Şaka değil ha şura.
Oo, oradalar mı?
Ana kaldım burada.
Taşta headshot dedi sizler. Taşta headshot dedi bu taşta.
Aa taşta yatıyor.
Nasıl ya?
Hain insan. Orada orada taşta.
Artık yatamıyor.
Helal dayı ya. Allah.
Bir tanesi şurada.
Bir dakika geliyorum.
Bakarsa kulede bir kulede. Tahta kulede bak bir de.
Şurada mı?
Gökhan'cığım gelsene kanka.
Aynen tahta kulede.
Ha üstündeki kule.
Biri şurada bir de ilk tahta kulede kanka.
Tamam.
Gökhan öldüm lan.
Öldün mü? Tamam aldım seni.
Biraz sola gel, oradan görüyor.
Kanka çatı yapalım bize arka taraftan.
Ben çatı yapayım derken vurdu beni ya.
Sen buradan mı çatıya çıktın?
Oo bunda AVM'si var. Bu ne böyle?
Kanka bitti mi orası?
Yok yok. Bunun 8x'i yok ama.
Bayağı vurdum benim bir tanesi.
Nerede?
Kanka üstte hepsi ya bunlar. Benim yanımdalar şu an.
Ha tamam geliyorum.
Ay yukarı çıktım ben.
Geliyorum arkandan.
Nerede ya? Ah.
Kanka şu evde. 2.
İkisi de benim önümde evde.
Tamam.
Hangarda herhalde.
Hayır şurada.
Ha gördüm gördüm gördüm. Sağda.
Ve evin içinde.
Biri evin içinde biri de dışındaki kulübesinde.
Canı bir dayı. Evet, diğerinin canı bir.
Tamam yukarı çıkıyorum.
Oy.
Arkandayım.
Bomba attı. Dikkatli olun. Evet 6x'im bu arkadaşlarmış. Çok güzel. Ve alalım. Nerede 6x'im?
Efendim dayı?
6 6.
Altı mı?
6.
Zarki'den Lulu çıkmış ya böyle.
Oğlum bunlar neler yapıyor ya?
Şu motorla girelim üçlü.
Siz gidin.
Abi ben koşuyorum.
Ben uzaktayım. Yok yok kanka siz üçünüz gidin.
Ama o kulübe bizi darlar mı oradan?
Biraz şu duvarın arkasında.
Torus bana doğru gelin.
İşte o muhteşem vuruş.
Var mı araba? Ben de
Ay!
ben Sezar alıyorum üçlü motorla Niyazi.
Kaç metre?
Torus'un canı yok.
300 metre. 300 metreye quick. Kanka hoppala. Heh. Gidelim. <coughs>
Patladı patladı patladı. Araba araba üstümüzde araba, üstümüzde araba geliyor, üstümüzde araba geliyor. Üste bak, üste bak, üste bak.
Gördüm adamı.
Oğlum ne vurdum şuna ya?
Öldü mü direkt?
İyi, her yerde adam var ha.
Orada araba var yine.
Onda başkası çatışıyor ha.
Hı, araba var kanka, pembe araba gitti oraya, jip.
Bus var mı?
Var var var, gel.
556 da yok.
Gel, iki tane attım buraya.
Hadi bir gösterin şuradan.
556.
Ben tünele inip kas falan bakacağım ya. Hiçbir şeyim kalmadı.
Ha sis attılar.
Tünelden adam çıkmaz inşallah ya.
Oo tepe tepe kanka tepe.
Ha, orada geldi ya işte her yer var şu anda.
Gel gel aşağı gel.
Tamam.
Ha, içeri gir içeri gir.
Çünkü burası güzel. Aa görüyormuş. Tamam Tubat sen tut.
Ha.
Kardeş ateş ettin, hayatını kaybettin.
Ya hadi sana bir 30 tane daha attım buraya. Hatta 45 tane attım bak, alırsın.
Tamam. Tuğba sen de biraz atsana 556 biraz buz.
Ha.
Adamlar koşuyor Sezer, üstümüz. Üstümüz alan dışı koşuyor.
Tamam buraya mı koşuyorlar?
Bak şurada şurada şuradalar bak.
Ay.
Onlara tava atmamız lazım. O ekip bunlar.
Burada alana düştü. Hep alana bayılıyorlar.
Tamam. Yukarısı göstersin.
Öldü.
Şimdi yerimiz 10 numara 5 yıldız ya.
Göstermiyor.
Yukarısı ölmedi değil mi burası?
Yok yok, sağımıza geçtiler.
Yok yok ölmedi. Onlar sağ açıldı.
Şuradalar bak, şuradalar.
Dur şu aşağı bakayım ya.
7.62 lazım mı sizler? 7.62 var mı? Lazım mı sana?
7.62 var ya, sıkıntı yok.
Kulübe içi mi? Kulübe arkası mı? Arkası.
Kulübe arkası galiba.
Ya şunlar bizi şuradalar. Ama alan dışlar kanka, girecekler.
Nerede o?
Kulübeye girdi biri.
Tamam.
Ay Severni bayılttı. Alsana Niyazi, Niyazi, Niyazi.
Bu nereden sıkıyor?
Kanka Severni'nin içinden atıyor. Açıkta bir yerde.
Ay. Nasıl bayılmaz lan?
Önüne geç, önüne geç, gitmesin.
Dayı gel.
Heh, bu şekilde tutabiliyorum. Oğlum nasıl bayılmadı o ya?
Kanka yerde mi yatıyor? Nerede o? Taşta mı?
Ya bir.
Dayı.
Tuğba tutman lazım Tuğba.
Lan.
Oha. Üçünüz de mi baygınsınız?
Ha, gel
Tuğba.
Dayı içeri.
Sezer'i tut. Gel Sezer'i tut. Sezer içeri gel, içeri gel.
Tuğba direkt içeri gelmez adam Tuğba.
Sana sürünme, sürünme Sezer, sürünme daha.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Daha sürünme, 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 tutamaz, sürünme.
Ben öldüm.
Dur yapma. Lan.
Ulan ya ben zannettim Gökhan'ı uyandırdın da geldin.
Üçüncü kime bayıldı?
Dayı içeri girecektin orada ya.
Ya saçmalığa bak ya.
Niyazi.
Ulan vuramadım ha adamı kör gibi. Güzel attım da çarpmadı.
Bomba geldi.
Ay. Neyse oyun sizde ya.
Geldi üstümüz.
Canı yok onun.
Can yok. Tek kişi.
Yani bunun canı yok.
Niyazi yanımda. Benim yanımda.
Çıkartma çıkartma.
Helal.
Öbür taraf sıkıyor.
Helal.
Niyazi 2-2.